Rıza Baba gelişme var. Anne. Silah teslimatı bugünmüş. Silahları görene kadar harekete geçmeyelim. Nuran, benden kaçamayacaksın. Planın ilk aşaması internet hattını kesmek. İçeri girdiğin gibi verdiğin cihazı bilgisayara takacaksın. Aa. Abi polis mi var? Geliyoruz. Yardım edin bırak! At silahı polis! Bırak bırak ha? bırak! bırak, bırak. bırak, bırak. bırak, bırak Seviyorum seni. Lan! ne yapıyoruz müdürüm? Bana sürekli ceset topluyormuşuz gibi geliyor. Mesut'la ikinize iki gün izin veriyorum. İstanbul'dan çıkın, sakin bir yerde tatil yapın. Hafta sonu burada olacaksınız. İşimiz var. Ne işi baba? Pınar'ı istemeye geliyor, ne? Sabrın sonu selamettir Rıza baba. Nasıl bekledim bu günleri? Bir ben bir Allah bilir. Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı kanal D'de.